Merhaba Gökay.
Merhaba.
Şu anda ne yapıyorsun?
Kodlarımı inceliyorum.
Neyin kodu bunlar?
Uçak oyunumuzun.
Nasıl bir oyun anlatır mısın? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi böyle bir tane uçak var. Böyle uçak başka düşmanları vuruyor.
Bu uçakları falan siz mi yaptınız?
Uçak. Evet, hepsini biz yaptık.
Nasıl yaptınız? Neler yapıyorsunuz bunlar için?
Şey işte.
Önce kodları mı öğreniyorsunuz?
Evet, ilk önce öğreniyoruz. İşte buralarda her şeyi tanımlıyoruz. Base Canvas'ta falan. Yani bu.
Peki Game Lab'la olmaktan memnun musun?
Evet.
Seviyor musun?
Evet. Çok.
Sana bir şeyler kattığına inanıyor musun?
Evet.
Peki. Evet, biz Game Lab'la gerçekten büyük bir yol aldık. İkinci dönemde de onlarla birlikte büyük bir ilgiyle oğlumun devam edeceğini düşünüyorum. Çok istiyor çünkü. Öğretmenimizden Songül Hanım'dan da çok memnunuz. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Sevgilerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın.